Münafıklar Müslümanları suçlarlar fakat bir de en berbat yönlerinin biri de ve en yüksek ahlaksızlıkları da Allah'ı suçlamaları. İbrahim Suresi yirmi birde diyorlar ki, yani Cenab-ı Allah diyor, onların dediklerini anlatacağım. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Onların tümü toplanıp kıyamette Allah'ın huzuruna çıktılar ve zayıflar, mustazaflar, büyüklük taslayan münafıklara dedi ki, şimdi bak bir nitelikli münafık var, bir de niteliksiz var. Bu niteliksizler mustazaflar. Bir de nitelikli olanlar var, bu müstekbirler, büyüklük taslayanlar. Ya bunlar dünyayı idare etme iddiasında olurlar. Yani dünya lideri olduğunu iddia ederler. Kız olsun erkek olsun. Her biri kendini Allah gibi görür. Manyaktır bunlar. Yani küfrün en ileri gelenine hakim olmaya çalışırlar. Onun yerine geçmeye çalışırlar. Ee, genellikle de bunu evlilikle yapmaya çalışırlar. Mesela Firavun'un yanına yanaşmaya çalışıyor. Nemrut'un yanına yanaşmaya çalışıyor. Ee, bazen de müminin yanına yanaşmaya çalışıyor. Mesela Hazreti Yusuf'a yanaşmaya çalışıyor kadın. Asıl amacı Yusuf kanalıyla devlete hakim olmak. Mesela Nuh'a yanaşıyor kadın. Kavmin kontrolünü almak için yapıyor. Lut'a yanaşıyor mesela kadın. Ama münafık. Hem Müslümanlara hakim olmak istiyor, Müslümanların başına bela olmak istiyor. Hem de Lut'u etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Şüphesiz müstekbirlere diyorlar ki, şüphesiz biz size tabi idik. Yani münafık, nitelikli münafıklar olarak e, sizlere tabiydik diyorlar. Şimdi siz bizden Allah'ın azabından herhangi bir şeyi önleyebiliyor musunuz? Dediler ki eğer Allah bize doğru yolu gösterseydi, bak münafığın, nitelikli münafıkların konuşmasını görüyor musun? Eğer Allah bize doğru yolu gösterseydi, e Allah'ın kitabı inmiş, peygamberi gelmiş, anlatmışlar. Bak onu yok hükmünde görüyor. Eğer Allah bize doğru yolu gösterseydi, biz de sizlere doğru yolu gösterirdik. Şimdi yakınsak da sabretsek de fark etmez. Bu sefer de mağdur uslubu kullanıyorlar. Bizim için kaçacak bir yer yok diyorlar. İbrahim Suresi yirmi iki. İş hükme bağlanıp bitince şeytan der ki, doğrusu Allah size gerçek olan vaade vaat etti. Bak, münafık demek ki doğrusunu biliyormuş. Yani vicdansızlığın, ahlaksızlığın ne olduğunu biliyor. Ve doğru yolu da biliyor. Allah size gerçek olan vaadi vaat etti. Ben de size vaatte bulundum diyor. Fakat size yalan söyledim diyor. Münafıkların ünlü özelliği. Münafık kudurmuş gibi yalan söyler. Delidir yani. Ayaküstü yalan söyler. Oturduğunda yalan söyler. Mutlaka yalan söyler. Deli tinetidir. Benim size karşı zorlayıcı bir gücüm yoktu. Yani münafığın bir gücü olmaz genelde. Yalnızca sizi çağırdım. E, münafık da öyledir. Yani sürekli fikir atar ortaya böyle fitne ve kargaşa fikirleri atar. Siz de bana icabet ettiniz. İşte Müslüman icabet etmeyecek münafığa. Yani sürekli muhalefet edilmesi lazım münafığa. Dengesizdir münafık. Öyleyse beni kınamayın.
Siz kendinizi kınayın. Münafığın böyle bir kendini kollama yöntemi vardır. Kendinde suç bulmaz. İnsanlarda bulur, başkalarında bulur suçu. Ben sizi kurtaracak değilim. Bak en son aşamada manyaklığını ortaya koyuyor. Siz de beni kurtaracak değilsiniz. Bu sefer de akıl vermeye başlıyor. Sanki Müslümanlar bilmiyormuş gibi veya oradaki insanlar bilmiyormuş gibi. Doğrusu daha önce beni ortak koşmanızı tanımamıştım. Ya bak demek ki doğrusunu biliyormuş. Kendini Allah gibi göstertiyor ama aciz olduğunu zaten biliyordum diyor. Gerçek şu ki zalimlere acı bir azap vardır. Zalim olduğunu da farkında. Ama bak burada dikkat ederseniz bir liderlik var. Bu derin devlet mantığında e, bir lider oluyor, şeytani. O onları sürüklüyor. Mesela bak şeytan da burada lider konumunda. Bu adamları sürüklemiş. Batıla götürmüş onları. Fakat sonradan da durumunu hafifletmeye çalışıyor konuşarak. İşte şunu yapmadım, bunu yapmadım, şu olmadı, bu olmadı diye kendini kurtarmaya çalışıyor. Orada nitelikli münafığın özelliği lider münafık. Yani e, kitleyi kontrol ediyor. Mesela İngilizlerin devleti şu an e, lider münafıklığı, e, lider şeytanlığı temsil ediyor. Kitleyi olduğu gibi çekiyor.